Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam e, bize aile büyüklerimiz e, her, her şeyin ortası karar derlerdi. Yani böyle nasihat olarak bunu söylerlerdi. Hatta orta karar diye bir laf da var yani ikisi birleştirilmiş. Orta karar olsun her şey falan diye. Şimdi, İtfak olacak yani. Evet. Ee, peki din dahil, din bilgileri veya din, dini yaşayış dahil her şeyde e, orta olanı mı ayarla, e, aramalıdır veya yapmalıdır? Mustafa Bey siz bunu söylerken şey, bir hadis-i şerif hatırıma geldi de belki erbabı da biliyordur. Din ve dünya işlerinde parmakla gösterilmek ona afet olarak kafidir. din ve dünya işlerinde. Yani parmakla gösterilmek demek o konuda ünlü oldu demek yani. Aha. Yani sivrildi demek. Sivrildi. Şey yani? Evet. Dikkat çekici oldu. Onun için felaket olur. Niye felaket olur? Eğer o kimsenin hakiki bir rehberi, hakiki bir mürşidi, hakiki bir İslam alimini, mesela İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi zatın kitabını devamlısı da okuyorsa kontrol edebilir kendisini. Ama e, şimdi yani bizi izleyenler de aynı şekilde şahittir. Hatta ehl talimlerinden Sünnet buyuruyor ki, bir talebesine evlat diyor. Bir kimsenin karşısına gitse işte e, ceketini ceketini iklese, efem ne emredersiniz, ne buyuruyorsunuz, iyiyse. İkinci gelse ceketini efem ne emredersiniz, iyiyse. Üçüncü, dördüncü, onuncu gelince o kimsenin zıvanına çıkar buyuruyor. Ben birinci de çıkarım. <laughs> Estağfurullah. Yani. Onuncu gelince zıvanına çıkar. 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 Çünkü ya. insan tabiatıdır bu. İnsan tabiatıdır bu. Onun için aşırılık dini bize yok karşılık kendimiz yok. Şimdi mesela e, sosyal medyada yaygındır. Efendim işte devamlı sürede su içerseniz Devamlı sürede şunu yerseniz falan. Ya gereği yok aynı şekilde. Yani bunun ortalaması. Zıvanı da çıkarmayın bu işi. Zıvanı da çıkarmayın. E şimdi e, senelerce mesela e, ben köy çocuğuyum. İşte dengeli beslemiş şey yapmak falan. Sonra büyüdüm. Lise, üniversite falan bitirdim. sonra baktım. Ya dedim benim anam, babaannem Okuyup yazma bilmiyordu. Anneannem de bilmiyordu. Ama dedim ben dengeli beslemişim. Bunların anlattığına kalacak olsa benim dengem bozulacakmış yani. Tamam mı? Bunları anlattığına göre. Ya bir zaman da atın tereyağı diyorlar tamam mı? Yemeğin diyor. Yemeğin diyorlardı. E, meğer adamlar aynı şekilde bizi bozmak için uydurdukları başka yağlar uydurmuşlar. Halbuki onların uydurduğu, çıkardığı yağlar, o katı yağlar e, vücut sıcaklığında erimiyor. İşte kalp bilmem nesi, bilmem nesi hep onlar yaptı. Halbuki allah Teala yaratmış olduğu koyundan, keçiden, sığırdan elde ettiğin süt, onların eti, ondan sonra sütü, peyniri, tereyağısı, yoğurdu, e gayet tabii arkadaşım. Siz ya. eskiden arpa ekmeği, çavdar ekmeği yerdiniz değil mi? <laughs> şimdi lüks oldu yani. Tabii. Kepekli ekmek. Tavsiye Kepekli ekmek. E şimdi e, çok özür dilerim kimse alınmasın da. Mustafa Bey biz e, böyle e, yulaf bitkisi şey bir bitki. Bahara yakın, baharda falan ekilir. E, memli gördüğü zaman da fırlar. E, öyle bir bitki. Ama biz onu hayvan yemiyorlar, ekerdik. Yulaf. Yulafı. Yulaf, arpa, çavdar bu üçünü biz hayvan yemi olarak aynı şekilde hayvanlara yedirmek için ekerdik. Hem samanlı hem yulafın kendisini elde ederdik. Ama yulafı biz bugüne kadar aynı şekilde köyde hiçbir zaman e, şey, buğdayın içerisine katıp öğütmedik. Ama çavdarı kattığımız oluyordu. O da nasıl olurdu? Buğday aynen kıtlık olurdu az olurdu. Az olurdu. Az olurdu. Az olurdu. Şu Ama başladım. arpa ve yulaf devamlı um, hayvan yemi olarak aynı şekilde kullanırdık bunu. Ve e, patatesi de biz kumpir derdik. E sonra okula başlayınca orada patates dediler. Ha dedim bizim köylüler bilmiyormuş falan. Sonra baktık ha kompir diye sosyetenin aynı şekilde itibar ettiği şey oldu. Ya men, biz çok ilerideymişiz yani. Evet, tamam mı? Öyleymiş. Hem bartırı bile biliyorduk biz. Yumurta götürüyorduk, bisküvi alıyorduk bakkaldan. Bartırı bile biliyor. siz çok geride kalmışsınız. Biz çok ilerlemişiz. Bak e şimdi cenab Hak e, bu hayvanları yaratmış bize rızık olarak. etinden, sütünden ayıncak şey yapacaksın. Tabii olarak. E bunlar da İslamiyet gelmiş bunları diyor. Hani acıktığın zaman otur, doymadan kalk diyor. Ölçü koymuş. Yeme demiyor ki. E, yaratan yarattı, en iyi bilen değil midir? En iyi bilendi. E, dolayısıyla Hatta bir doktor arkadaşa dedim ya ben köyde şu anlattığınız hastalıkların hiçbirisini duymazdım dedi. E o zaman bilinmiyordu. Ya bilinmiyordu falan değil dedim ya. Bilinmiyordu falan. Yoktu değil. öyle bir şey. Yoktu öyle bir şey. Ondan bilinmiyordu. Yoktu. Mesela şimdi diyorsun ki bak o zaman bilinmiyordu falan. E ben köyde hatırlıyorum dedim. Böyle e, şişman ne erkek ne de kadın görmedim dedim Evet, evet. Yok. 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 E, düşündü. O dediğin doğru dedi. E, dediğin doğru çünkü bedenen çalışıyorsun. Ya biz de giriyorduk, çalışıyorduk. Akşam eve geldiği zaman yastığı uzaktan görünce. şimdi uykum gelmiyor. E tabi cep telefonu var onu yayınladığı ışınla Ama televizyona bakıyorsun. Ne, ne yapıyorsun? Yorulmuyor vücut. ya yorulmuyor vücutta. E o da sonra uykum gelmiyor. Bilmem ne hastasıyım. Olursun tabii ki. Dolayısıyla İslamiyet aşırılıkları. E, mesela şeyde, ki e, akşam yas yıkıldıktan sonra yatmalı. Sabah da erken kalkmalı buyuruyor. Eve gece ikiye kadar şey yapacağım, sabah erkenden kalkacağım. İyi de arkadaş bu vücut dayanmaz ki buna. O vücut dayanmaz. Bir de Musa şeyde İslamiyet'te e, mesela İslam alimleri çok güzel bir şekilde izah etmişler. Tam ortasın demiyorlar. Ortalama diyorlar. Niye? O benim dikkatim çekti okurken. Bu İslam Alak kitabı var. Orada Muhammed Hadimi Hazretleri'de bir ı Gazali Hazretleri'nden alınmış. Orada anlatılırken ortalama diyor. Ortalama. E, şimdi e, hatta şu, şeyde, şöyle de ifade ediliyor. Orta yol deyince iki şey anlaşılır. Birisi herkesin anladığı gibi bir şeyin tam ortası. İkincisi izafi takdiri orta demektir. Yani belli bir şeyin ortasıdır. Ahlak bilgisinde kullanılan bu ikinci ortadır. Şimdi bunun tam burası, şak ortası burası. Tam bunu istemiyor İslamiyet. Niye? Onu izah etmiş orada. İslam ahlak kitabını onu izah etmiş. Çünkü Allah-u Teala insanları farklı yaratmış. Farklı yaratmış. Onun e, yaratılışı, cibilliyeti, mizacı belli bir noktaya kadar işte ortalama gelmiş buraya tam ortasında olmaz. şart değil. Tam ortanın sağı solu. Ha, O da olur. Olur. Yani ortalamada duruyor yani. Ortalamada Tabii. duruyor. Uçlar değil. Uçlar değil. Buralara gitmiyorsun. Buralara gitmiyorsun. Mesela misal vermişler. Orada huylar anlatılıyor da cömertlik güzel bu değil mi? Güzel. Yani. Tabii. Şimdi cömertliği ortaya koymuşlar. Ama bunun iki tane zıt kötüsü var. İsraf E, israf, e, cimrilik. Öbürü de ucunda da cimrilik. Bu ikisi de haram deniyor. Aşırı çünkü. İsraf da haram, cimrilik de haram. Cömertlik ortalama. Bu cömertliği de kitaptan okuman lazım. Adam gelin diyor bugün meyhaneden aynı şekilde ben size çağırıyorum. Ne cömert adam. Ya adam haram ikram ediyor. Buna cömert denmez. Allah'tan helal ve mubak olduğu şeyleri. E öncelikle, öncelikle çoluğuna, çocuğuna yedirmediği şeyi başkasına yediriyor. Aa, bu kimse de cömert değil. Bu kimse. Peki bunun altında yatan ne? Bunun altında yatan. Aa, ya, adam, baba adam ya. Aferin. Aferin. gidiyoruz bizi işte bana et lokantasına gidiyor ama çoluğuna çocuğuna et götürmüyor. Orada Bak. ağalık yapıyor ama. Ha, orada o falan filan filan. Hakikaten ya böyle insanlar var biliyor musun? Ha. Herkes böyle o gelince ooo hoş geldin falan filan peşmeken bir arkadaşım birisi anlatmıştı da. E, baktım dedi birisi işte dedi, birisi çok intifat ediyor. Sen demiş buna yardım mı ediyorsun? Evet demiş. Yardım bir kessene demiş. <laughs> yardım ya o demiş hiç uğramıyor bile demiş ya. Uzaktan bile görünce yolunu değiştir ya demiş. Seni tokatladığı süre içerisinde sana. Ağam paşam. Elde ha paşam. E, Gittim yok. <laughs> Ortada bir şeycik yok. Allah-u <laughs> Teala muhafaza İşlerin en iyisi onların ortasıdır. E, Hadis-i şerif bu. Hadis-i şerif de bu şekilde. Demek ki her şeyin orta miktarı olanı kıymetli. Aşırı olan her hareket ve söz, orta yol olan hak yoldan ayrılmak olur. Aşırılar uygun değil. Cömertlik güzel bir huydur fakat bunun aşırısı insan israfa sürükler. Cömertliğin az olması da insan cimri yapar. Tevazu sahibi olmak güzel huylardandır fakat bunun aşırı olması tezellüldür, çok alçalması. Yani insanı zilleti aşağılamaya sürükler. Tevazunun azlığı ise insanı kibre, kendisini beğenmeye götürür. Bu sebeple her işin orta miktarda olanını yapmak lazımdır. Tabii bunları yapabilmek için de dinimizi ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını doğru olarak öğrenmemiz şarttır. Doğrusu da bu mudur? Evet, doğrusu da bu. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Cuma günü oruç tutana, 10 ahiret günü oruç sevabı verilir. Yalnız Cuma günü oruç tutmayın. Bir gün öncesi veya bir gün sonrasıyla tutun. Askerlik ganimettir. Bir saati, diğer makamlarda bulunmanın çok saatinden iyidir. Aşk olmasaydı, aşk gamı olmasaydı, bu kadar güzel söz ortaya çıkmazdı. Aklı meaş kısa görüşlüdür. Manevi hastalıkları, afetleri hastalık kabul eylemez. Aklı meaş zenginliğe rağbet eder ve dünya erbabına rağbet eder. Bunlara rağbet edenlerin aklı aklı meaştır. Aklı meat ileri görüşlüdür evliya ve enbiya'da bulunur. Onların nasibidir. Akl-ı me'at Şerh-i sadrdan sonra Mutmainne sadra inince ona bağlanır. Nefs Mutmainne olunca akl-ı me'at ona bağlanır. İsmi to me Kendisinden önce gelen dini nesetmiş, değiştirmiştir. En son gelen ve her dini değiştirmiş, daha doğrusu dinlerin hepsini kendinde toplamış olup, kıyamete kadar hiç değişmeyecek olan din, Muhammed aleyhisselamın dinidir. Bugün Allahü Teala'nın sevdiği, beğendiği dinde bu ahkam ile kurulmuş olan. İslam dinidir. Bu dinin bildirdiği farzları yapanlara ve haramlardan kaçınanlara Allahü Teala ahirette nimetler, iyilikler verecektir. Yani bunlar sevap kazanır. Farzları yapmayanlara ve haramlardan kaçınmayanlara ahirette cezalar, acılar vardır. Yani böyle kimseler günaha girer. İmanı olmayanların farzları kabul olmaz. Yani bunlara sevap verilmez. Farzları yapmayan müminlerin sünnetleri kabul olmaz. Yani bunlara sevap verilmez. Bunlar peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmuş olmaz. Bir kimse bütün farzları yapıp da bir farzı özürsüz terk ederse bu borcunu ödemedikçe bu cinsten olan hiçbir nafile ibadetine ve sünnetine sevap verilmez. Miftahün Necat'taki Ya Ali insanlar fedail ile meşgul oldukları zaman sen farzları tamamlamaya çalış. Ve İmam Gazali'nin Durretül Fahire kitabının üçüncü faslı sonundaki Allahü Teala kazaya kalmış namaz borcu bulunan ve haram elbise giyen kimsenin nafile namazını kabul etmez. Hadisi i şerifleri bunu açık olarak bildirmektedir. Namaz nasıl kılınır? Hanefi mezhebinde ellerini kulağının hizasına kaldırmak sünnet. Ellerinin ayasını kıbleye yöneltmek sünnet. Er kişilerin baş parmağını kulağı yumuşağına değdirmek ve hatun kişilerin omuzu hizasına kaldırmak müstehap. Allahu Ekber demek farz. Tekbir aldıktan sonra el bağlamak sünnet. Sağ elini sol elinin üstüne koymak sünnet. Er kişinin ellerini göbeğinden aşağı koymak ve hatun kişi göğsüne koymak sünnet. Er kişi sol elin bileğini pekçe kavramak müstehap. Namazda imam olsun, muktedi olsun ve yalnız olsun, Sübhaneke okumak sünnet. Eğer imam veyahut yalnız olursa, Euzu okumak sünnet. Besmele okumak sünnet. Fatiha-i Şerife okumak vacip ve Fatiha'dan sonra üç ayet yahut üç ayet kadar uzun bir ayet okumak vacip. Sünnetlerin ve vitrin her rekatinde, yalnız kılarken farzların iki rekatinde, ayakta Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okumak farz. Rükuda belini eğmek farz. Üç kere Subhanallah diyecek kadar eğlenmek vacip. Üç kere Subhane Rabbiyel Azim demek sünnet. Beş kere veya yedi kere demek müstehap rükûdan kıyama doğruldukta ve iki secde arasında doğrulup oturdukta, bir kere Subhanallah diyecek kadar eğlenmek, i̇mam Ebu Yusuf'a göre farz ve tarafeyn kavline göre vacip olup, bazıları sünnet demişler ise de esah olan vaciptir. Secdede başını secdeye koymak farz. Üç kere Subhanallah diyecek kadar eğlenmek vacip. Üç kere Sübhane Rabbiyal Ala demek sünnet. Beş kere veya yedi kere demek müstehab. İbne Abidin rahimehullahü teala diyor ki, secde yaparken önce iki diz, sonra iki el, sonra burun ve sonra alın yere konur. Baş parmakları kulakları hizasında olur. Şafii'de eller omuz hizasına konur. Ayakların en az birer parmağını yere koymak farzdır. Yerin sertçe olup, başın içine girmemesi lazımdır. Yere serili halı, hasır, buğday ve arpa böyledir. Yerde duran masa, kanepe, araba da yer demektir. Hayvan üzeri ve hayvan üstünde bulunan semer ve benzerleri yer sayılmaz. Salıncak ve ağaçlara, direklere bağlanarak, havada gerilmiş duran bez, halı, hasır, yer sayılmaz. Pirinç, darı, keten tohumu gibi kaygan şeyler üzerine secde sahih olmaz. Çuval içindeyseler sahih olur. Secde yeri, dizlerini koyduğu yerden yarım zira, yani 12 parmak eni, 25 santimetre yüksek olunca namaz sahih olur ise de mekruhtur. Secdede dirsekler bedenden, karnı da uyluklardan açık tutulur. Ayak parmaklarının uçları kıbleye karşı tutulur. Rükûa eğilirken, topuk kemiklerini birbirine yapıştırmak sünnet olduğu gibi, secdede dahi bitişik tutulur. Kadın namaza dururken, ellerini omuzlarına kadar kaldırır. Ellerini kol ağzından dışarı çıkarmaz. Sağ avucu sol üzerinde olarak, Göğüs üstüne kor. Rükûda az iyidir. Belini kafasıyla düz tutmaz. Rükûda ve secdede parmaklarını açmaz. Birbirlerine yapıştırır. Ellerini dizleri üzerine kor. Dizlerini büker. Dizlerini tutmaz. Secdede kollarını karnına yakın olarak yere serer. Karnını uyluklarına yapıştırır. Teşehhütte ayaklarını sağa çıkararak, yere oturur. El parmaklarının ucu dizlerine uzanır. Erkekler de dizi kavramaz. Parmakları birbirlerine yapışık olur. Kendi aralarında veya erkeklerin cemaati arasında imam ile kılmaları mekruhtur. Cuma ve bayram namazı kılması farz değildir. Kurban bayramında farz namazlardan sonra tekbir-i teşrik sessiz okur. Sabah namazını geç kılması müstehap değildir. Namazlarda yüksek sesle okumaz. Kadının ezan ve ikamet okuması mekruhtur. Kade-i ulada oturmak vacip, kadeyi ahirede oturmak farz. Son kadede tahiyyat okumak vacip. Selam lafzı vacip ve selamda iki omuzuna bakmak sünnet.